Evet, bir son dakika gelişmesi: Marsilya'da 5 kişiyi bıçaklayan adam polis tarafından öldürüldü. Salı günü, yani bugün öğlenden sonra Marsilya'nın merkezinde 35 yaşındaki bir adam birkaç kişiyi bıçakladı ve ardından polis tarafından vurularak öldürüldü. Ön soruşturmalara göre saldırı saat 14.45 civarında bir otelde başladı ve Marsilya'nın büyük bir uyuşturucu kaçakçılığı merkezi olan eski limana çok yakın olan Cour Bessons'ta bir fast food restoranının yakınında gerçekleşti. Bir polis kaynağına göre saldırgan polis memurları hızla müdahale edene kadar toplam 5 kişiyi bıçakladı ve vurularak öldürüldü. Yerel bir sakin gazetecilere polisin çok hızlı geldiğini söyledi. Onu bir fast food restoranın önünde tutuklamaya çalıştılar ve ardından adam bir polis memuruna bıçakla saldırmaya çalıştı. Polis memuru "Dur, dur" diye bağırdı ve ardından silah sesleri duyuldu diye ekledi. Olay yerine gelen bir diğer görgü tanığı ise iki büyük kasap bıçağı taşıyan bir adam gördüğünü söyledi. Savcı Nicolas Besson olay yerinde gazetecilere verdiği demeçte adamın ödeme yapmadığı için tahliye edildiği bir otelin müdürünü yaraladığını, müdürün oğluna, en ağır yaralanan diğer bir otel müşterisine de sokaktan geçen iki kişiye de saldırdığını söyledi. Savcı müşterinin durumunun kritik olduğunu söyledi.